Ancı! Buraya bakan yok bakayım. Çocuk. Gel bakayım sen buraya.
Gürkan, ben senin ayarında bir at yarrağı daha tanımadım birader.
Hayırlı işler abi. Eti nereden alıyorsunuz?
Kendi hayvanlarımız var. Buyurun, ne istemiştiniz?
Bunların hepsi kendi hayvanlarınız mı? O zaman sana da ayıp olmayacaksa biz yarımşar porsiyon et alalım abi ha. Altan. Olmaz mı?
Adem abimizle ne biçim konuşuyorsunuz lan?
Birader o kadar güzel söyledin ki ben zaten bunun ta götün...
Altan karışma. Siz bizim kim olduğumuzu biliyor musun birader? Ha? Azrail bile bizim ayağımıza geliyor. Sen neyin tribindesin birader? Ha?
Ben alayım onu canım.
Buz var mı birader sonrası için?